Ne oluyor? <laughs> Lan bu ne lan? Bu ne amına koyayım atın. Beyler atın şeyi kalkmış. Hepinize merhaba arkadaşlar, Zevgime hoş geldiniz. Ben Baturay. Bugün modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Morph oldum şu anda Betim. Ve burayı buldum. Ve ne yapıyorsunuz amına koduklarım? Şunu keseyim, dönüşeceğim. İnşallah golem keseceğiz arkadaşlar. Bu bölüm artık Batman geliyor herhalde ya. Bu bölüm Batman geliyor inşallah. Dönüşelim, dönüşelim. Uçma lan uçma, ne oluyor? Heh. Siktirip gider misin? Ne olur siktirip git. Bazen unutmak gerek. Unuttum şarkıyı bile mesela. Böyle unutmak gerek bazen şarkıyı bile. Şu potion beni çok sinir ediyor potion. Benim çok sinirlerimi bozuyor. Bir siktirin gidin, gözünüzü seveyim, siktirin gidin ya. Ben sizin için gelmiyorum ki buraya. Arkama geçiyor bir de. Ben sizin için burada değilim. Ben golem için buradayım. Elim büyük mü? Elim büyük, tamam, sıkıntı yok. Hop siktir git. Siktir git. Allah'ım beni sinir ediyorlar. Allah'ım yardım eder misin ne olur. Ne olur sabır ver bana ne olur. Beni sinirlendiriyor bunlar. Ve bazı yorum atan kişiler. Hala yorumları görmedim. Daha ilk bölümünü bile yüklemedim ama bunu çekiyorum. <laughs> Ama olsun. Mutlaka yorumlarda sinir eden birkaç kişi oluyor. Oha ne yaptınız ya? Kafama atlayacaklardı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama ben çok zeki olduğum için hemen onları gördüm ve öldürdüm. Oho, Iron kılıç kaynıyor, başka bir şey yok. Keşke normal eşyalardan da ufak da olsa birazcık puan verseydi ya. Oy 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 oy. Dur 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 dur. Dur dur, vallahi keseceğim, yine kestim. Yine kestim vallahi, yine kestim. Her şeyi topladım mı? Topladım. Oha 3 tane tier 3 mü? Allah. Bir şey yaptım. Yanlışlıkla paketleri açtım. Allah kahretsin be. Allah kahretsin. Bir eşyayı kaybettim. Bir şeyi kaybettim orada. Bir şeyi kaybettim. Yere düşürdüm bir şeyi. Wildcat'in botu. Bir şey daha çıktı ama. Aa bir dakika, burada lan. Her şey burada, tamam, sıkıntı yok. <laughs> Zaten 3 tane bot çıkmıştı. 3 tane şey poşet çıkmıştı. No problemo. We are all good to go. Gidip bunları açalım, atalım. 1200 puanı zorlayalım. Legion Flight Ring. Bu ne ya? Burada geçen bölüm kestiğimiz şeylerin boku kalmış herhalde.
Go. You go too. Sen de go. Siego. Birazcık daha puan lazım. Siego. Senden de güzel puan çıksın, gözünü seveyim. Catwoman at. At. Vallahi aldık be. Of, hem de Joker çıktı bir de üstüne. Seni de attım. Oh yes. Batman is coming baby. Yeah Batman. Come on. Come on. Ve come on. Bazen unutmak gerek. Ne diyeceğini bile. İşte bu be. Batman geldi. Batman geldi. Oo bir dakika. Sen siktirip gidiyorsun sana. Aslında iyi vuruyordu ha. O yumruk işe yaradı sonradan. Ama neyse siktir et. Zaten puan bile vermiyor amına kodum. Dur çıkar çıkar öyle giyme. Siktirip gider misin? Teşekkür ediyorum. Ta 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 ta. Kemere ihtiyacımız var ama kemeri nasıl alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Kemerimiz olmadığı için ne batarangımız var ne de smoke atabiliyoruz. Kemer büyük ihtimalle Tier 4 bag'lerden çıkacak ve çıkması yıllar alabilir. O yüzden onu game mode'dan alabilirim belki. Bilmiyorum. Şu anda iyiyiz. Uf, hızlıyız daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Night Vision, hiçbir yer bize karanlık değil. Her yerde karanlık, her yerde Night Vision etkisi gösteriyor. Bazı yerlerde görünmez oluyor direkt. Şimdi buradan gideceğiz, durun. Bakın şimdi, bak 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 bak. Huhu! Pelerinin süzülme etkisi. Toggle downfall please. Please toggle downfall. Thank you, thank you. Oh yes. Bir de cape'imiz olsa. Bir dakika, yanlış yere mi gidiyorum? Şöyle gitmeye devam edelim de. Çok hızlıyız bu arada. Bu böyle çat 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 çat. Makro makro makro. Şaka lan, makro değil şimdi, makro diye küfür edecekler olacak amına koyayım. Batman'in özelliği bu arkadaşlar. <laughs> Batman'in haste'i var galiba. Aynen. Bir de ne var? Of, her şey var maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Batman Batman. Oh yes. Bak bak, buradan aşağı atlamayı sabırsızlıkla bekliyorum ama ilk önce tarlaya gitmem gerek. Aşırı hızlıyız bebeğim. O tarla aşağıdaydı. <laughs> Neyse aşağı atlamış olacağım şimdi. Ama durun bir dakika, hazır gelmişken bari sandığa eşyalarımı boşaltayım. Zaten yakın hemen şurası. Bakın bakın. Karanlık bir yer lazım. Karanlık bir yerde görünmez olabiliriz. Ama durun. İlk önce eşyaları boşaltalım.
Oh yes. Come on. Aa, patatesi al. Patatesi geri koyacağım. Seni de bırak. Tamam. Şurada bir yerde varsındır zaten. Bak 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 bak. Elimiz boşta kalsın. Aha bak. Bak. Görünmez oluyoruz. Burası aşırı karanlık diye. Tam köpek kapı altı. Normalde iyi durumdayız ama tabii ki. Huu, süzülme modu. <gasps> Oy, tehlike. Büyük tehlike bu. Geber ibne. Lan gaz sesi lan o. Abi resmen gaz sesi o. Gaz mı var orada? Ah! Elektrik teli. Huhu! Batman süzülürken paraşüt resmen. Oo, çakıl bebeğim. Riceni az mı? Riceni yok. Oy, ricenimiz yok ya. Neyse yine de. Hay! Amına kodumunun. Allah'tan ne merdiven kırıldı ne de başka bir şey. Şurasının tamiri kolay zaten. Lan Batman noob mu çıktı, ne oldu lan? Neyse siz kendiniz kesin bari hadi. Batman'in riceni yok lan. Ricen bayağı önemli. Ateşe karşı dayanıklıyız ama öyle bir şey var. O da bayağı iyi bir özellik. Golemlere karşı ihtiyaç iyi kullanılabilir yani. Golem yakıyor ya bir de. Hasarını büyük bir ölçü. O Nightcrawler artık satmıyorum. Nightcrawler. Oh yes. Gidip ikinci orospu kaltak. Kaltak orospu. Of, hiç stone toplamakla uğraşamazdım orayı yani. Şuraya da şunu ekelim. Sonra şunu da çöpe atalım. Game mode 0, tamam. Şimdi hazır bu çıkmışken acaba gidip assam mı onu? Neyse asmayacağım. Ne yapacağım biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu? Belki bir tane daha tower bulurum. Bir de bakalım Batman kesebilecek mi? Batman kesebilir mi acaba? Oh yes. Oh yes. Ya ben utility belt'i istiyorum ya. Daha videoları koymadım. Yorumlarınızı bilmiyorum ama bence utility belt çıkmaz ya. Çıkarsa da çöpe atarız arkadaş. Satın alınmıyor çünkü. Belki de alınma yolunu bilmiyorumdur ben. Bilmiyorum, belki de yapılıyordur lan. Lan dur bir rahat dur. Lan amına koyduğum rahat dur, suda kaldım. Arkadaşını patlattı. Huu, tepesinden süzüldüm. Dur. Gelin buraya. Aa dur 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 dur. Bir dakika durur musunuz? Rahat durur musunuz?
Ah, back çıktı lan. Shift'e basıp yürürseniz suda süzülüyor algısı yaratıyor. Süzülünce de ya bug olabilir bu, bilmiyorum. Süzülünce de tabii ki hızlı gidiyorsunuz suda. Demin o yüzden öyle suda hızlı hareket edebildim. Şuradan utility belt'i bulacağım. Süper kahramanların arasından. Burada bir yerde olması gerekiyor ya. Aha burada. Gördüğünüz gibi yapımı da yok. Yapımı da yok ya. Yapımı olsa ben belti alacağım abi ya. Bütün Batman'in havası kaçıyor çünkü. Batman'in özellikleri böyle batarang atması lazım. Batarang yalnız. Batarang. Amına koyayım, nasıl söyledim? Sansür bile atabilirim oraya şu anda. Öyle bir utandım ki. Ona iğrenç bir söyleyiş lan. Şu anda hala onu düşünüyorum amına. Bak yine Fraps. Amına kodumun Fraps'ı. Rahat dur. Bir dakika. Ben utility beltimi alacağım arkadaşım. Batman dediğin bu kemersiz olmaz. Hoppa. Sen ne yapıyorsun? Acıyor mu sanıyorsun? Ne amına kodum? Sen ne sanıyorsun lan? Durun bir dakika. Şunu da al. Şunu al. Harley Quinn ne ya? Harley Quinn ne ya? Abi yemeğim de bitiyor ha. Acilen tarlanın olması gerekiyor. Aha bakın bakın bu arada arkadaşlar. Bakın smoke attık. Oradaki karmaşa bizim smoke'umuz. Oradan kaçabiliyoruz. Bunlar mesela PvP'de işe yarayacak. Enes'le falan yapınca. Bu da batarang veriyor böyle. Aha da böyle. Sikiyoruz. Pek sikmiyor. Gerçi yavaşlatıyor. Duello da işe yarar bunlar yani böyle. Geri sektiriyor. Ondan sonra dur bir dakika be. Bir vuruyor ya. Bu buglu olabilir. Büyük ihtimalle buglu. Ben eskiden hatırlıyorum daha fazla vuruyordu. Bak bitti. Bittiler. Geliyorum sana amına kodum. Ah pardon, fazla geçtim. Gel buraya. Heh. Büyük ihtimalle buglu çünkü bir çok az. Neyse gelir şimdi. Smoke atalım kaçalım amına koyayım. Şuraya karşıya kadar geçmemize yetse diyecektim. Geldik ağaca tostladık. Huu! Abi çok zevkli ya. Efsane bir şey. Şunlar da bir an önce olsa da yiyecek bir şeyimiz olsa lan. Bak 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 bak. Oba. Alfred. Batman geldi. Batman. Selam, ben Batman.
Alfred, ben Batman. Yemeğe ihtiyacım var Alfred. Açım Alfred, açım. Sanırsam hiç yemeğimiz yok. Kase lazım şimdi de. Kase göremiyorum. I am out of kases. Oh yes, there is the kase. Oh yeah, bir sürü yemeğimiz oldu şimdi. Seni alacağım, bir de seni alacağım. Gidiyoruz. We are going, bitch. Oba, oba, oba. Ne güzel döndük ama, değil mi? Şuradan gideceğim. Nightcrawler'ı istiyorum çünkü dediğim gibi. Nightcrawler. Uf, kuyruğu da çıktı. Nightcrawler Teleporter gayet zevkli oynaması. Storm da oynaması çok zevkli. Colossus var hayvan gibi. Wolverine var, o da hayvan gibi vuruyor. Onlar da tam PvP'ci gibi bir şey yani. Burası da benim ikinci gizli giyim odam olacak. İkinci gizli kıyafetlerim. Şimdilik bu malikanemizde idare edeceğiz bol bol zaman. Burayı unutmuşum. Yangından sonra olmuş orası. Olmuştu zaten orası. Neyse gidelim. Şu Harley Quinn'in kafasını satacağım. Oo, selam. Oo, blind bag. Harley Quinn'in şeyi çıktı, silahı çıktı bir de üstüne. Her tarafta uy, bir yer patladı sandım, korktum lan. Toz bu dumanı. Oh yes. Yalnız cidden güzel. Abi puan vermiyorlar ya. Tier 1 eşyaların hiçbiri puan vermiyor ya. Neyse. Zırhımı bırakmayacağım. Batman olarak şehirde gezmeye devam edeceğim. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Çok hızlıyız. Çok hızlıyız. Dur, kapıyı kapatamadım. Kapıyı kapatamadım. Onun dışarıya da bir kolunu yapsam iyi olur diyecektim ama burası bizim gizli bölgemiz. Enes falan katılınca içeriye kolay kolay giremesin. Oh yes. Buraya geldik. Bayağı da hızlıyız aslında şu anda. Acaba yarasaya dönüşsek mi? Dur dur, şurada uçalım birazcık. Aynen böyle. Süzülelim. Tamam. Yukarı çıkalım iyice. Battle Tower arıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü diğer kahramanları da bir an önce kolay kolay bitirmek istiyorum. Gayet kolaylar. Bak burada bu tower'a girmediysek efsane olabilir. Ama büyük ihtimalle girdik. XP gördüm çünkü. Evet, girmişiz.
Şuralarda daha fazla tower olabilir ama birazcık uzaklaştık çünkü ya. Hemen bir tower'ı daha kesmeye başlasak gayet güzel olacak. Diğer kahramanlar kolay. Mesela Storm gayet kolay. Oha bu ne lan? Bu ne? Merhaba. Hep bir villager olmak istemiştim. Kusura bakmayın, hep morph modu. Morph modu olmasa sizi rahatsız etmezdim. O at. Artık at da olabilirim. Morph modu olsaydı atları asla öldürmezdim gerçekten. At olmak istiyorum şu anda. O kadar boşuna öldürmedik değil mi? Hop, yanlış bir şey yaptım. Sağ klik yaptım. Diğer ata nasıl geçildiğini bilmiyorum. Oh shit, ne yaptım ben? Ne oldu lan öyle? Oğlum açılmıyor lan. Ha, açıldı. Oh yes. Ne oluyor? <laughs> Lan bu ne lan? Bu ne amına koyayım atın. Beyler atın şeyi kalkmış. Beyler atın siki kalktı. Eşek gördük herhalde. Etrafta eşek gördük herhalde. <laughs> Atın siki kalktı beyler. Beyler bu nasıl iniyor? Allah çıldırdı, at çıldırdı. Allah beyler valla önüne geleni tecavüz edecek şimdi. Sıçtık beyler, taktik verin. Beyler taktik verin. Siki kalkmış şeytana ne yapacağız? Hem de çok hızlı beyler. Beyler bayağı da hızlı kalktı yani. Nasıl inecek bu? Tamam, daha fazla pislikleşmeyelim ve Battle Tower arayışımıza devam edelim hadi. Deh tık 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 deh tık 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 deh. Yok mu lan bir tane tower? Amına kodumun yerinde. Koskoca yer lan burası. Açlıktan öleceğiz lan artık. Koşamıyoruz lan açlıktan. Koşamıyoruz lan açlıktan. I want to change into yarasa. Sonuçta Batman değil miyiz? Hu amına. Hadi Battle Tower bulalım bir tane de açlığımız bitmeden. Battle Tower'ın da amına koyalım, sonra da bölümün amına koyalım. Pardon, bölümü bitirelim anlamında söyledim. Yoksa bölümün amına koymak istemiyorum. Burası ne? Herhalde dungeon gibi bir şey. İhtiyacımız yok şu anda.
Şu anda ihtiyacımız olan tek şey bir Battle Tower. Storm veya Nightcrawler yolu üzerinde. Onlar için çalışıyoruz. Storm veya Nightcrawler. Oh yes. Nigga. Oh yes. Oh yes. I want to change. Selamun aleyküm. Koyunları niye öldürüyorum lan? Sakin olmalıyım. Koyunları öldürmemek gerekiyordu. Bir dakika, Batman'iz değil mi? Şeyler geri gelmiyor ha. Kullandık kullandık. Şimdi geri yok. Geri gelmediler vallahi. Şunları almadan geçmek istiyorum. Allah belanı be. Kıçımı yırttım lan resmen gelmesinler diye lan. Ananı. İçinden blind bag çıkacak diye korktum biliyor musunuz? Onları geri alacağım diye. Aha bir tane blind bag. Storm tier 2'ydu galiba ya. Nightcrawler da öyle. Bunların içinden hiç güzel bir şey çıkmayacak. Aa, belki bunların içinden çıkar. Oha, hem de iki tane çıktı. Oh yes, yemek. Bunları gider toplu açarız. Toplu açım daha zevkli oluyor. Yukarıda golem çıkarsa onu da keserim de. Come on. Come on. Come on. Where are you? Neredesiniz lan? Bana golem verin. Battle Tower golem istiyorum ben. Ay, Battle Tower golem. Aynen doğru söyledim lan. Niye ay dedim? Niye ay dedim ki? Asıl soru bu. Niye ay dedim? Oh yes. Aşağı düşmesen. Aşağı düşme. Oh, yağmur yağıyor. Ve golem sesi duyamıyorum. O da çünkü bir katımız daha var. Büyük ihtimalle bu kattan sonra gelebilir gelecekse. Ama gelmeyebilir de. Come on golem. I want you. Golem. Hadi be golem. Allah belanı be. Neyse, 5 tane de poşet çıktı. Bununla da idare ederiz olmadı. Çıktı vallahi, golem çıktı galiba. Golem sen misin? Vallahi sensin. Oha! Oha! Golemin amına koyduk. Golemin amına koyduk arkadaşlar, kaçıyoruz. Golemin amına koyduk, kaçıyoruz. Golemin amına koyduk, kaçıyoruz. İki attık lan. Batman'in hayvan gibi gücü var. Olması gerektiği gibi.
Aşağı doğru atlaya atlaya kesmeye devam ediyoruz. 200 puanımız oldu bile neredeyse bu arada. Golem kesmek efsane bir şey ya. Siz de patlayın da aşağı düşün ha. Ha, gelin şöyle gelin. Hadi aşağı atlamaya devam. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm sana da. Sana da. Hop, seni almıyorum. Hoba. Ben gidiyorum. Hop. Tamam. Evet, odamıza gidelim. Oy oy oy, alamıyoruz lan. Seni atacağım. Ateşe yazık. Bir sigara yatacağım. Ateşe yazık. Sonra sizleri birleştir. Ay bir dakika, sizi birleştirmeyeceğim. Seni birleştirdim. Tamam. Gayet güzel topladık. Evet, aşağı gidiyoruz. Bunları çöpe atacağım nasıl olsa. Ben Blue Beetle Metal istemiyorum ben. Blue Beetle Metal gerçekten istemiyorum. Blue Beetle Metal. Oba. Onun ama. Hayır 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 hayır. Oh be. Sonra. <gasps> Dur dur dur, dur. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Oh yes. Oh yes. Gücümüz olmasa sıçmıştık ha. Vallahi sıçmıştık. Çok pis sıçmıştık hem de. Blue Beetle'ın botu. At gitsin. Joker'in botunu at gitsin. Invisible Woman'ın botu. At gitsin. Fantastic'in at gitsin. Invisible Woman. Invisible olup da ne yapacağız amına koyduğum. Bunu açalım bakalım. Captain Atom at gitsin. Bu arada arkadaşlar Utility Belt'i Game Mode'dan aldım ama Utility Belt eğer bir yerden çıkarsa Utility Belt'i satmayacağım. Atacağım. Çöpe atacağım. Yani öyle bir haksızlık olmasın. Ama çıkmayacak zaten, göreceksiniz yani. Ama Utility Belt çıkarsa eğer atacağım. Çöpe atacağım. Captain Atom neydi acaba lan? Enerji bol bilmem ne bilmem ne. Aman. Aman. Oha 500'müş yalnız ha. 500 puan lan. İyiymiş yani. İyiymiş kardeş. Ben ne olsam şimdi acaba lan? Colossus. 300 puan bir tanesi. Nightcrawler. 200 puan bir tanesi. Neyse devam edelim de alırız ya. Alırız. Ne alacağımıza karar veririz. Neye devam edeceğimize. Bunlar geri gelmedi ha. Geri gelecekler dediler. Kandırdılar resmen amına koyayım. Bir geri gelmediler. Neyse çok sıkıntı değil. Oo, burada creeper saldırıları çok kötü ya. Burada creeper'lara karşı korkuyorum ben.
Şuraya bir tane crafting table koyacaktım, unuttum. Diğer bölüm bir tane sağlam bir tane yapıştırırım ya. Neyse. Diğer bölüm yine birazcık saldırı yaparız. Bilmem ne bir şeyler yaparız. Düşen eşyalarımıza göre diğer kahramanımıza karar veririz. Artık yorumlarınıza göre, yoruldum çünkü daha fazla çekemeyeceğim. Yoksa hala oynayasım var. Ama yoruldum gerçekten. Videoları yükleyeceğim işte, yorumlarınıza göre bir şeyler yaparım. Ondan sonra yorumlarınızdan sonra devam ederim. Ona göre siz şekillendirirsiniz serinin devamını. Serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Gel lan buradan da takip etsene. Tüylü bamyalar. Ne oldu?